Yatsı namazının ilk sünnetinin kılınışı. Yatsı namazının ilk sünneti dört rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat. Euzu besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının dört rekat sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir, ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. İlk oturuşta Ettehiyyatü ve Allahümme salli, Allahümme barik duaları okunur ve Allahu Ekber diyerek üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekat. Üçüncü rekata kalkınca kıyamdayken Subhaneke duası ve ardından Euzu Besmele çekilerek Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur.
Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek dördüncü rekat için ayağa kalkılır. Dördüncü rekat. Dördüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebarakte ya zel celali vel ikram duası okunur.